Merhabalar arkadaşlar, Sukuley ile Her Telden isimli YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizden gelen videolar eşliğinde devam ediyoruz. Ben yine Kayseri'den ses kaydı yapıyorum. Nereye gidiyoruz? Çok güzel bir yer. Gördüğünüz gibi Türk bayrağıyla karşılandık. Sakarya Karasu'ya gidiyoruz arkadaşlar. Cem Karagülle'nin evine, bizim gibi hobici arkadaşımız ve dikkat köpek var. Gördüğünüz gibi. <laughs> Çok tatlı maşallah, sübhanallah. Yani uzaktan tatlı, yakından korkabiliriz tabii ki de. Ha, zarar verir veya vermez bilemem ama korkarız herhalde. Ben korkarım şahsen arkadaşlar. Ay canım benim. Çok güzel maşallah. Evet, balkonumuzdayız arkadaşlar. Çiçeklerimize yavaş yavaş seyretmeye başlıyoruz. Uzunca bir çekimimiz olacak. Ee, şöyle çaylarınızı, kahvelerinizi alın, arkanıza yaslanın ve bakalım güzellikleri izleyelim. Ben de buradan dilimin döndüğünce sizlere anlatmaya çalışayım. Sardunyalarımız gördüğünüz gibi balkonumuzda çok güzel çiçekler açmış. Cem e, kardeşimizin e, asıl mesleği müzisyenmiş arkadaşlar. Instagram hesabının linkini açıklama kısmına bırakacağım. Takibi alabilirsiniz. Sukulent bebekler gördüğünüz gibi yaprak yatırmış ve ağzını kapatmış. E, çok güzel. Yanlarda da delikler var. Özellikle sanki bebek üretilmek için yapılmış bir kap gibi geldi bana. Evet, üç senedir e, sukulentlerle e, haşır neşirmiş. Kaktüs ilgi alanıma çok fazla girmiyor diyor. E, ağırlık sukulent diyor. E, asıl mesleği işte müzisyenmiş. E, evet, her şey çok güzel, düzenli. Maşallah, eline emeğine sağlık. Hani biz kadınlar çiçekleri seviyoruz. Sevmeyenler de var. Onlar istisna zaten, onlar bizi hiç ilgilendirmiyorlar. <laughs> Ay canım benim ya. <laughs> Bakıyor bize. <laughs> Bize bakıyor gibi oldu. Ay çok tatlı ya. <laughs> Kedi, kediye daha yakınım gibi sanki köpeklere bakaraktan. Evet, ne diyordum arkadaşlar? Ee, biz bayanlar evet çiçekleri gerçekten çok seviyoruz. Dikkatimi dağıtıyorsun beni. <laughs> Ay merhaba diyor. <laughs> Çok güzel ya. <laughs> Ay çok hoş maşallah. Evet, biz çiçekleri seviyoruz bayanlar olarak ama erkeklerin, e, arkadaşlarımızın bu hobiyle uğraşması, çiçek yetiştirmesi, kaktüs, sukulent türü hiç fark etmez. Çok güzel gerçekten bir beyin e, çiçekle, toprakla, saksıyla uğraşması gerçekten çok güzel bir hobi. Tebrik ediyorum e, Cem kardeşimi ve e, akabinde bütün beyleri, çiçek yetiştiren beyleri. Çiçek sevmeyen, çiçek yetiştirmeyen adamları e, atın arkadaşlar. <laughs> Atın, kapıyı gösterin. <laughs> Çok iyiydi bu ya. <laughs> Evet, aeoinium kivimiz, ekveriyamız. Çiçekler çok güzel. Oo, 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 aeoinium, of, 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 çok güzel. Hepsinin ismi tek tek ee, <laughs> yazılmış arkadaşlar. Etiketler yapılmış bütün saksılara, bütün çiçeklerin isimleri yazılmış. Echeveria, Velvet, Gren, e, Velvet. Bunları da okumak <laughs> bana o kadar zor geliyor ki. Bugün <laughs> grupta bir arkadaşımız, ay Aslı Hanım'dı galiba. Değişik bir bitki paylaştım ve ismini söyledi, yazdım. Bunun ismini siz videoda söylerken düşünemiyorum diyor. Sonuna bir de kahkaha atarsınız. Evet, gerçekten dilim bazılarına gerçekten dönmüyor. Aeoinium sunburst. Hepimizin çok sevdiği muhteşem bir güzellik. Kader gülü dediğimiz aeoinium çeşitleri arkadaşlar. Ekveryalarımız. Evet, gerçekten hobi tamamen aeoinium e, ve e, sukulent ağırlıklı gidiyor. Etiketler çok güzel bu arada. E, benim imrendiğim, e, yıllardan beri aslında yapmak istediğim ama başına geçmediğim, geçemediğim bir durum. E, bir ara dondurma e, kutuları ile yapıldığını duymuştum ama bunların hepsinin orantısı e, aynı. E, nasıl yaptığınızı, hazır mı yoksa gerçekten hani bir dondurma kabıyla falan e, kendiniz mi yaptınız? Onu bize bir yorumda e, anlatırsanız çok ama çok sevinirim. Çok imrendim. Burada bir tane kaktüs var. <laughs> Kaktüs gördüm. Ya, sukulent seven kaktüs sevecektir. Kaktüs seven de mutlaka sukulent bir gün sevecektir. Bunun sayısı şu anda bir tane gözüküyor ama ilerleyen zamanlarda yaş ilerledikçe daha fazla olacağından ben adım gibi eminim.
Yani sukulent sevip de kaktüs sevmemek gibi bir lüksümüz yokmuş gibime geliyor. Ha birine daha ağırlık veriyoruz. Birinden daha az oluyor ama illaki ikisinden de bir gün olacak arkadaşlar. Evet, çiçek sapları suya konulmuş cam şişenin içine. Köklenmesi için mi konuldu bilmiyorum. Ben hiç denemedim. Evet, köklendirme çalışmaları galiba camların içinde. Ahşap raflar çok güzel. Artık hazır mı alındı, kendisi mi yaptı bilmiyorum. Sedum burritomuz askılı saksının içinde çok güzel bir şekilde yerleşmiş. Dolu dolu maşallah diyelim arkadaşlar. Evet, şu kahvemden hemen bir yudum alayım. Evet, düzene bakar mısınız? Kasanın içinde, plastik kasanın içinde kare saksılarda kare saksılar dizilmiş. E, hepsinin isimleri yine verilmiş. Agavoides rubra, Echeveria Victor. Bu arada benim giden sene çok güzel Victor'um vardı. Ama bu sene maalesef yok oldu tahminimce. Düzen gerçekten çok güzel. Tekrardan söylüyorum, eline, emeğine sağlık. Teşekkür ediyorum. Kanalım için e, emek ver, vermiş, çekmiş, düzenledi kendisi sağ olsun. Arka ses planlarını falan hep kapattı. Ben de bir güzel birleştirdim ve şu anda ses kaydı yapıyorum arkadaşlar. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Sizler de bu şekilde balkon videolarınızı benimle paylaşmak isterseniz öncelikle benimle bir iletişime geçmeniz gerekiyor. Telefon numaramı açıklama kısmına yazıyorum. WhatsApp'tan bir yazarsanız bana çok ama çok sevinirim. Onun dışında Instagram hesabım Sukuley, Facebook hesabım Leyla Gürsoy parantez Zehra hesaplarımdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Siz de bu akıma e, katılabilirsiniz arkadaşlar. Sırada Gaziantep ve Balıkesir Akçay videolarımız var. Onların da her gün bir tane e, yüklemek için ses kayıtlarını yapacağım. Allah sağlık verirse. Biraz hastayım, rahatsızım. İki gün e, galerimde hazır videolarım varmış. Onları paylaştım. Bugün e, ses kaydı yapıyorum yarın paylaşmak için. Sukuley ile Her Telden isimli YouTube kanalıma her gün bir video inşallah arkadaşlar. Kanalımın büyümesini istiyorum sizlerin de bu şekilde destekleriyle. İnanın şu gönderdiğiniz videolar, yaptığınız beğeniler, yorumlar, her şey benim için bir destektir. Evet, bu aralar aeoinium tutkum Çok fazla arttı bende. Gördüğünüz gibi. Aeonium kader gülü diyoruz biz buna arkadaşlar. Latince ismine hiç bakmıyoruz. Genel anlamda kader gülü diyoruz. Kelle alınmış. O kellenin oralardan, o dalın oralardan çok güzel bebekler veriyor. Çok güzel e, ağaç formunu, bonsai formunu almış. Her sukulent severin evinde gerçekten bu e, aeonium mutlaka ama mutlaka olması gerekiyor arkadaşlar. Çok güzel. Elinize, emeğinize sağlık. Evet, Echeveria nodulosa'mız. Kırmızı geçişleriyle yaprakları çok değişik ve çok güzel olan bir Echeveria'mızdır. İlk defa böyle yavrulusunu görüyorum ben. Çok fazla gelişmedi mi, ben mi çok büyük bir e, nodulosa görmedim bilmiyorum ama hep tek rozet şeklinde gördüm arkadaşlar. Evet, clavatum, Echeveria clavatum. Bu clavatum e, Echeveria mıdır, Grapto mudur, <laughs> Sedum mudur? <laughs> Ben Sedum clavatum diyorum mesela. Orada Echeveria clavatum yazıyor ama benim şu anda gerçekten kaybettiğim ve e, çok arzuladığım bir sukulent hiç kalmadı arkadaşlar. Maalesef ki ölmüş olabilir, satmış olabilirim. Evet, Grapto Ruspi arkadaşlar. Çok e, çok şey bir türdür, narin, e, hassas bir türdür. E, bu arada dediğim gibi çok affedersiniz böyle <laughs> hastayım yani, gerçekten rahatsızım. Benim e, defalarca diktiğim ama bir türlü başarılı olamadığım bir türdür Grapto Ruspi arkadaşlar. E, vallahi tebrik ediyorum. Çok güzel e, form almış. Yandan dallar çok güzel bir, bir şekilde uzamış. Evet, aeoniumumuz yine çok sevdiğim bir aeoniumdur. Nodulosa gibi yapraklarında kırmızı geçişleri olan, çizgileri olan bir aeoniumdur. <coughs> Affedersiniz. Yine her sukulent severin evinde mutlaka ama mutlaka olması gereken bir sukulent olduğunu düşünüyorum. Evet. Yine Echeveria, pardon, aeonium kader gülümüz çok güzel bir şekilde form almış.
Ağaç formu almış gördüğünüz gibi. Alt yapraklarını koparırsanız arkadaşlar bu şekilde aeoniumların, yani kıyın, yani gerekiyorsa gerçekten kıyın. Alt yapraklarını eğer alırsanız bitkiniz bu şekilde odunlaşma, odunlaşacaktır, yani size dönüş yapacaktır bu şekilde. Evet, ekveriyamız e, kelle alınmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kelle alınmış ve iki yanından bebek vermiş. E, bebekler annesi, annesinin yapraklarından çok çok daha güzel maşallah. Bunlar özel ekveriyadır arkadaşlar. Evet, bir sedum e, saksımıza geçiş yaptık. Orayı bir hızlıca bir geçtik gibi olduk. Ben mi yanlış e, birleştirdim acaba? Bilmiyorum arkadaşlar. Öyle yapmamışımdır umarım. Birkaç defa denedim çünkü sabah ses kaydı yaptım, olmadı. Şimdi <laughs> akşam üzeri tekrardan yapıyorum. Yani kusurlarım olursa affedin lütfen. Her zaman söylüyorum, ben bir profesyonel değilim. Evet, Echeveria linguans. Linguans'ı şu anda hatırlamaya çalışıyorum. Ben bazı isimleri duyuyorum, sonra hatırlamaya çalışıyorum. Kafamıza Linguans. Ha, <laughs> evet, bizim bu cüzzamlı <laughs> arkadaş. Evet. Ee, cüzzamlı dediğimiz echeveria arkadaşlar. Ha, buraya yeniden geldik. Umarım ben yanlış bir birleştirme yapmamışımdır. Yaptıysam da e, hakkını helal et kardeşim inşallah. Yani kusuruma bakma. Bu, bu sayede de hem bu güzellikleri tekrar tekrar görmüş olduk. Echeveria Perle Nürnberg arkadaşlar. Nürnberg'in incisi bunun Türkçesi. Gerçekten inci gibi bir e, sukulenttir. Evet, tarihler bile e, etiketlere gördüğünüz üzere yazılmış arkadaşlar. Düzen gerçekten muntazam. Evet, yine kelle alınmış, ortadan bebek vermiş. Yine anne yapraklarından çok ama çok güzel bir e, özel bir ekveriyamız. Evet, bakın kelle arkadaşlar, alınan kelleyi de e, köklendirmiş. Bravo, yani çok başarılı. Gerçekten tebrik ediyorum.
Evet, biz bunlara arkadaşlar e, pofidik diyoruz. <laughs> Pofidik, pofidik. <laughs> Tombul tombul böyle etli yapraklarıyla, e, evet, pakeveriyalar e, etli yapraklarıyla pofidik pofidiktir. Echeveria Lola'mız arkadaşlar. O alt yaprakları ben olsam e, koparırdım. E, çok güzel yapraktan üretim bebek veriyor kendisi. Çok da güzel özel bir sukulenttir. Echeveria Lola, Variegata. Evet, Variegata'sı şu anda gitmiş ama bendekiler de gitmişti en son sattıklarım. Ee, herhalde kışın geri gelecektir diye ümit ediyorum. Çok şirin bir krasulamızdır bu arkadaşlar. Evet, şimdi bahçe kısmına geçiyoruz. Ben e, buraya bayıldım. Yani keşke hepimizin böyle bir ortamı olsa. Yani ekveriyalar gördüğünüz gibi şimdiden yayılmaya başlamışlar. Sukulentler geniş saksıyı, geniş ortamı, bahçe ortamını çok seviyorlar arkadaşlar. Küçük küçük saksılarda ekveriyalarınızı yetiştirmeye kalkmayın lütfen, rica ediyorum. Keşke hepimizin böyle bir bahçemsi bir köşesi olsa da hep bu şekilde diksek ekveriyalarımızı, sukulentlerimizi. Buranın iki seneki, bir sene sonraki halini gerçekten çok ama çok merak ediyorum. İnşallah kendisi yine bir kez daha bizimle paylaşır. Çok güzel bir ortam olmuş. Bakar mısınız, artık ekveriyalar devleşmiş. Taşlarla dizayn edilmiş. O köşedeki küp testi, ona bayıldım. Çok güzel, nostaljik bir hava vermiş. Ben böyle şeyleri çok seviyorum arkadaşlar, nostaljik şeyleri. Evet, buranın yani bir sene veya altı ay sonraki halini gerçekten e, merakla bekleyeceğim. E, videomun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, videolarıma destek vermeniz beni gerçekten çok mutlu ediyor. Kanalıma abone olup videolarımı izlerseniz çok ama çok mutlu olurum. E, Cem kardeşimizin de e, Instagram hesabının linkini açıklama kısmına yazacağım. Onu da takibe alalım inşallah. Çok güzel paylaşımları var çünkü ben de takip ediyorum. Evet, düzen muhteşem. Gerçekten muhteşem. Allah hepimize nasip etsin. Ağız tadıyla sağlıklı bir şekilde evine, evinde oturmayı Allah nasip etsin inşallah. Evet, artık çıkış kapısına geldik. Bizi uğurluyor. Sağ olsun, var olsun. Çok güzel ağırladı. Bir çayımız kahvemiz eksikti. <laughs> Onu da artık biz yapıp içelim. Arkadaşlar, Sedum e, palmerimiz. Evet, doğru söyledim değil mi? Evet, Sedum palmerimiz. E, başka bir çekimde, başka bir ilde, başka bir arkadaşımızın videosunda e, görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Son saniyeler videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.